Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Yengeç olanlar, Ekim 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ekim ayına gelmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. 6 Ekim'de Terazi Burcu'nun 13 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin 4. ev konularınızla ilgili yeni bir gündem, taze bir başlangıcınız var. Ev, yuva, aile, mekan, hali hazırda bulunduğunuz aile içerisinde bulunduğunuz ev. Bu konularla ilgili yeni bir düzen, yeni bir konu mevcut. Evde tadilat düzen oluşturmak adına ya da bulunduğunuz şehri değiştirmek, mekanla ilgili gündemlerde yeni bir sayfayı gösteriyor. Burası babayla ilişkileri de ifade eder. Ebeveynlerle ilgili konularda da yeni bir gündem olması muhtemel. Mülk almayı planlıyor iseniz ya da böyle yatırımlar konusunda işte arsa, toprak, arazi, gayrimenkul başlığı altında yatırımlar planlıyor iseniz bu konularla ilgili yeni bir gündemi gösteriyor. Hasta nakşatrasını Vedik sistemde, Batı sisteminde Algorab sabit yıldızına denk geliyor bu yeniliğin derecesi. Şimdi bu yeniliğin doğası nasıl dediğimizde biraz işin içerisine kendi emeğimizi katmakla, doğrudan işi kendimiz ele almakla ilişkili hasta elle ifade edilen bir sabit yıldız, takım yıldızı zaten. O yüzden böyle doğrudan sizin emeğiniz, gayretiniz, bütün sorumlulukları işte ev değiştirmek planlıyorsunuz. Yeni bir ev almayı planlıyorsunuz ya da ev tadilat düzen düşünüyorsunuz. Siz doğrudan işe kendi eliniz, kendi gayretinizle o yeniliği yapıyorsunuz. Biraz diğer insanları dinlememek, kendi doğrudan harekete geçmekle ilişkili bir yeniliği gösteriyor. Biraz elini taşın altına koymakla da ilişkilidir. Belki böyle maddi finansal bir takım çıkışlar olacak ise ev, yuva, aile ile ilgili konularda burada biraz sorumluluklar size kalıyor gibi gözüküyor. Sonrasında 7 Ekim'de Venüs Yay burcuna gelecek. Yay burcu transiti sizin iş arkadaşlıklarınız, iş ortamınız, işle ilgili konularda daha hoş bir etki oluşturmakla birlikte işte hiç vakıf olmadığınız, hiç deneyiminizin olmadığı birçok konuya ilginizin, alakanızın artmasını da gösterir. Adeta Venüs Yay'da ve 6. evde şunu ifade eder. Hiç bilmediğiniz bir işi sevmek ya da hiç bilmediğiniz bir işe talepkar olmak, çok olayı hani bilmediğiniz iş arkadaşlıklarıyla yeni bir gündemle bir işi ele almak. Ama dediğim gibi o işle ilgili hiçbir deneyiminiz, bilginiz, daha önceden o konularla ilgili hiçbir tecrübenizin olmadığı konulara ilgi duymak. Tam anlamıyla bunu ifade ediyor. Venüs'ün bu yay transiti işle ilgili konularda bu tip bir etkiyi oluşturacaktır. Sonrasında 10 Ekim'de Satürn düz seyrine başlayacak. 18 Ekim'de Jüpiter ve Merkür de düz seyre başlayacak.
Şimdi Eylül ayı hep böyle bir hengamede kalan, sürüncemde kalan konularla ilerledi. Adeta hiçbir soruna bir çözüm bulamadık. Elimize attığımız her iş yarım kaldı. Sürekli engellerle uğraştık. Çözüm yolu bulamadığımız gibi hep ötelemeler, sürekli farklı farklı sorunlarla uğraştığımız bir aydı. Şimdi bu kadar gezegen, 6 tane falan gezegen geri hareketteydi Eylül ayında. Ekim'e geldiğimizde artık böyle çoğu gezegen düz seyrine başladığı için her türlü girişimde böyle yol almak, sorunları çözmek, ufak tefek hani varsa yeni başlangıçlar planladığınız alanlar çok güzel destekli bir ay. Özellikle 18 Ekim'den sonrasında yeni başlangıçlar, yeni atılımlar, yeni olan her şeyi deneyimlemek adına güzel bir zaman dilimi. Ama burada özellikle böyle geçmişten başlatılan işler var ise geri hareket zamanları, onları tamamlamak size daha avantaj sağlayacaktır 18 Ekim'e kadar. Yeni olan şeyler için de 18 Ekim'den sonrasını değerlendirmenizi öneririm. Sonrasında 20 Ekim'de Koç burcunun 27 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek Aşvini Nakşatrası'nda. Sizin 10. ev konularınızla ilgili artık bir gündem tamamlanıyor. Kariyer, üst mevkideki insanlarla gündemler, iş hayatınız ve bu konularla ilgili konular, gündemler, uğraşlar, yeni bir iş planlıyorsunuz ya da yeni bir sorumluluk, terfi planlayan bireyler için böyle bir üst mevkiye geçmeyi planlayan. Bu konularla ilgili artık bir gündem hallediliyor, tamamlanıyor ve burası üst mevkideki insanlarla iletişim gündemlerimizi de ifade eder. Yani patronunuz, müdürünüz, işte hesap verdiğiniz, sorumluluğunuz altında hani sizin bütün her şeyinizi denetleyen, öyle düşünün. Bu bireylerle ilgili bir gündem, böyle bir pürüz, bir sorun var ise bu da hallediliyor. Burada Aşvini'nin doğası çok önemli. Aşvini çok hızlı, ani, enerjik bir doğadadır. Burada kariyerinizle ilgili yapmış olduğunuz, o tamamladığınız konuda çok ani, hızlı, çok enerjik, dinamik, hemen olsun, hemen bitsin, hemen halledelim gibi bir etkiyi oluşturuyor. Tabii herkes kariyerle ilgili bir döngüde değil. Evli, rutin, böyle stabil bir hayatınız var ise burada eşinizin anne babası ile ilgili konularda ya da ailesiyle ilgili konularda da bir döngünün kapandığını gösteriyor. Çok hızlı bir anda bir konu neticeye kavuşuyor, gündemden düşüyor. Belki uzun soluklu bir mücadeleniz var idi. Artık hemen bir şekilde halloluyor ve dediğim gibi o konu tamamlanıyor. Bu etkide bir dolunayı gösteriyor. Aşvini çok enerjik, hemen olsun bitsin gibi bir etkidedir. İçerisinde rekabet duygusu da vardır. Özellikle kariyerle ilgili böyle birçok insanla bir yolda işte bir mevki planlıyor iseniz çok böyle rekabet, hırs işin içerisinde olarak dediğim gibi böyle fevri bir şekilde hızlıca hemen o konularla ilgili bir sona gelme ihtimaliniz yüksek olasılıklı gözüküyor.
Genel etkileriyle bu şekildeydi. Sizin için ebced değeri hesaplamalarında Ya Rahim esması çıkmış. 258 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.